Herkese selamlar. Arkadaşlar, bugün sizlere bu Information Commissioner's Office'tan gelen mektupla ilgili kısa bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz üzere bu ara herkese bu tür mektuplardan gelmeye başladı. Information Commissioner's Office bu GDPR ile ilgili yasa gereği İngiltere'de kişisel ve business ile ilgili bu Data Protection kanununun gereği üzerine bu data koruma kanunu ile ilgili şirketlerle çalışan, aylık onlardan veya yıllık aidat alan sorumlu kurum HMRC gibi güçlü bir yapısı var açıkçası. Kısaca ne yapmanız gerekiyor bu mektup geldiğinde? Mektup geldiğinde bu örnek bir mektup ekranda gördüğünüz. Burada şirketinizin ismi, adresi yazıyor. Şirket numaranız ve şirketinizin adı burada yazıyor. Bildiğiniz gibi. Şimdi şu ikinci sayfada diyor ki eğer diyor siz müşterinizin iş detaylarını, isim, adres, telefon numarası gibi detaylarını tutuyorsanız ve bunları proses ediyorsanız bu ücreti ödemeniz gerekiyor diyor. Ben ICO ile görüştüm. Sadece fatura kesiyorsanız arkadaşlar, yani mimar, mühendis, IT sektöründe çalışan arkadaşlar bu ödemeyi yapmak zorunda değil. Bu ödemeyi yapmak zorunda değilsiniz ama yine de şuradaki ICO.org UK Fee Checker'dan bir kontrol etmekte fayda var. Hemen o konuyu size kısaca göstermek istiyorum. Adresi açalım. ICO Fee Checker. Registration of Self-Assessment. Start Now dediğimizde CCTV kullanıyorsanız restoranlar, fish and chips shop'lar, coffee shop'lar CCTV olduğu için genel itibariyle bu güvenlik kameralarından dolayı kesinlikle bu ücreti ödemek zorundasınız. Buraya normal profesyonel çalışanlar için hayır diyoruz. Daha sonra işte müşterinizden bu datayı alıyor musunuz ve bunları saklıyor musunuz, proses ediyor musunuz gibi bir soru var. Buraya hayır diyoruz. Profesyonel çalışanlar için hayır diyoruz. Sadece fatura kesmek için bu ücreti ödemiyoruz arkadaşlar. Sizin geneliniz sadece fatura kestiğiniz için bu ücreti ödeme gereği yok. Ben ICO ile bizzat geçen hafta telefonla görüşüp bu konuyu konuştum. Çünkü orada bazı muğlak ifadeler vardı. Onu kesinleştirmek amacıyla görüştük. Next dediğiniz zaman You are under no requirement to pay this fee diyor. Yani ödeme yapmanız gerekmiyor diyor. Şimdi ödeme yapmanız gerekmiyor dediği zaman tekrar ICO'nun sayfasını açıyoruz ve ICO.org.uk no fee kısmını açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu e-mail adresi şurada da var. ico.org.uk no fee. Hemen buraya geldiğimiz zaman da start diyoruz. Self assessment check'i yaptık mı? Yaptık. Evet dedik. Buraya da biz hani kesin eminiz bu ödemeyi yapmak zorunda değiliz diye evet diyoruz. Sebebi we don't hold any data and process them demeniz yeterli. Daha sonra şirket adınızı yazıyorsunuz. Company number'ınızı yazıyorsunuz. Kendi adınız, telefon numaranız, e-mail adresiniz ve submit dediğiniz an teşekkürler diye bir cevap çıkıyor. Ve bu konudan rahatlamış bir şekilde kurtulmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bu işlemi lütfen yapınız. Ceza yememek için. Saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın.